Herkese merhaba arkadaşlar. Çok beklenen video ile karşınızdayım. Bu videoda üç farklı yapay zekaya sahip hava tahmin ürününün yağış ve sıcaklık tahminlerini inceleyeceğiz. İncelemede ise önümüzdeki üç ayın tahminleri yer almakta. Haziran, Temmuz ve Ağustos. İlk olarak Avrupa hava modelinin tahmin ürününe baktığımızda Haziran ayı için ülkemizin kıyı kesimlerinde sıcaklıklar normallerden bir iki derece, iç kesimlerde ise iki üç derece fazla olması bekleniyor. Yani Avrupa modelinin yapay zekaya sahip tahmin ürününe göre sıcak bir Haziran ayı geçirebiliriz. Yine Haziran ayı için Amerika modeline baktığımızda ise Avrupa modelinden farklı olarak sıcaklıklar ortalamadan bir iki derece daha düşük geçebilir demiş. İç kesimlerde ise yine normallerden bir iki derece sıcaklıkların yüksek ölçülebileceği analiz olarak karşımıza çıkıyor. Amerika modeli ile Avrupa modelinin arasındaki tek fark kıyı bölgelerdeki ortalama sıcaklıklardaki değişim. Avrupa modelinde ortalamadan daha yüksek sıcaklıklar beklenirken Amerika modelinde ortalamadan daha düşük sıcaklıklar bekleniyor. Ama iç kesimlere gelince her iki modelinde aynı fikirde olduğunu söyleyebilirim. Yani mevsim normallerinden bir iki hatta bazı durumlarda üç derece daha yüksek. Alman modelinde ise durum daha da farklı. Tüm bölgelerimizde mevsim normallerinin iki derece üstünde sıcaklıklar geçebilir. Yine Alman modelinde diğer iki modelden farklı olmak üzere iç ve kıyı kesimlerinde beklenen ortalama sıcaklıklar daha fazla. Sadece Haziran ayı için tüm ürünlerin, yani az önce bahsettiğim yapay zekaların ortalaması alındığında ülkemizin sıcaklıklarının mevsim normallerinden bir iki derece daha fazla olacağı, yani sıcak bir Haziran ayı geçireceğimiz söyleniyor. Aynı ürünlerin Temmuz ve Ağustos sıcaklık ayındaki beklentileri de aynı. Yine sıcak bir Temmuz ve Ağustos ayı bizi bekliyor. Tüm yaz mevsimini özetlersek sıcak bir yaz beklediğini söyleyebilirim. Ama ekstrem sıcaklık olarak çok fazla yüksek değerler karşımıza çıkmayabilir. Burada sadece ortalamalardan bir iki derece yüksek geçeceği hava tahmin modellerinde bize aktarılmış. Lütfen bu bilgiyi kaçırmayalım. Yine küresel ısınma evet devam ediyor ama ortalamalara göre bir iki tık üstünde devam ediyor. Önceki yıllara göre üç dört tık üstünde değil. Şimdi gelelim yağış tahminine. Çünkü yağış sıcaklıktan daha önemli. Avrupa modeline göre Haziran ayı için ülkemizin tümünde ortalamadan düşük yağışlar bekleniyor. Orta ve Batı Karadeniz nispeten daha kurak olabilir. Amerika modeli ise daha iyimser. Sadece Orta Karadeniz kıyılarında ortalamadan düşük yağış beklentisi var. Diğer bölgelerde en azından normalleri yakalamışız. Alman modelinde ise ciddi bir kuraklık beklentisi mevcut. Özellikle bu haritayı incelediğimizde İç Anadolu'daki yağış miktarının düşük olduğunu anlıyoruz. Genel olarak yine az önce sıcaklık tahmininde yaptığımız gibi tüm yapay zekaların ortalamasını aldığımızda daha net bir tablo karşımıza çıkmakta. Tüm modellerin ortak fikri Haziran ayı adına ülkemizin yağışlarının mevsim normallerinden düşük geçeceği yönünde. Şimdi Temmuz ayına geçiyoruz. Avrupa modeline göre İç Anadolu ve Akdeniz'de ortalamadan düşük yağış bekleniyor. Haziran ayına göre doğudaki kuraklık beklentisi azalmış. Amerikan modelini incelediğimizde Karadeniz'de çok ciddi bir kuraklık beklentisi var. Fakat yine önceki modele benzer olarak doğudaki kuraklık azalma trendinde. Alman modelinde ise iç bölgeler ve Karadeniz bölgesinde ortalamadan düşük yağışlar beklentisi mevcut. Bu haritanın diğer ürünlere kıyasla tamamen ülkemizde Temmuz ayında da kuraklığın devam ettiği ortaya çıkmakta. Tüm yapay zeka hava tahmin modellerinin ortak fikri yine ülkemizin Güneydoğu hariç kuraklığın büyük oranda Temmuz ayında da devam etmesi olarak atfediliyor. Güneydoğu'da üç üründe incelediğimizde azalma trendinin yaşandığının farkına varıyoruz. Son olarak Ağustos'tayız. Ağustos ayının detaylarına girmeyeceğim. Tüm yapay zekaya sahip tahmin modelinin ortalaması alındığında, yani ortak kanıyı söylemem gerekirse Ağustos ayında da kuraklık devam ediyor. Vade uzun olduğu için çok fazla detay veremedim Temmuz ve Haziran ayında olduğu gibi. Çünkü bunun sebebi uzun vade tahminlerinin aylık olarak keskin değişimlere sahip olduğu. O yüzden Ağustos ve Ağustos'tan sonraki ayların haritalı tahminleri bize çok fazla ne yazık ki güven veremiyor. Ama Haziran ve Temmuz'un analizleri bizim için yüksek tutarlılığa sahip. Peki bu ürünler arasından hangi tahmin modelini dikkate alalım? Almanya mı, Amerika mı yoksa Avrupa mı? İlk olarak Avrupa, ikinci olarak Almanya, üçüncü olarak Amerikan modelini ciddiye alabilirsiniz. Fakat bazı durumlarda bunlar birbirine kıyaslayınca aradaki farkın çok fazla olmadığı anlaşılıyor. İşte bazen Amerika modeli Avrupa modelinden daha iyi tahminler çıkarabiliyor. Özellikle kasırgaların tahminlerinde. Yağış tahmininde Avrupa modeli Amerika modelinin önüne geçiyor. Keza soğuk hava dalgası sistemi tahminlerinde Alman modeli diğer iki modele kıyasla daha ciddi işler ortaya çıkarıyor. Yani bunların alanları bazen değişmekte. Bu yapay zekalar zaten günümüze göre çok gelişmiş bir sisteme sahip ve gelişmeye de devam ediyor. Tüm tahmini size özet geçmem gerekirse ülkemiz bu yaz mevsiminde bin dokuz yüz doksan üç iki bin on beş yılları arasında sıcaklık ve yağış değerleri referans alındığında ülkemizin kurak ve sıcak geçmesi bekleniyor. Bu arada tahminlerde anlattığım üzere ortalamalardan düşük yağış beklentisi hiç yağmur yağmayacağı veya dolu gibi ekstrem olayların olmayacağı anlamına gelmez. Dolu ve benzeri hava olaylarının her yıl gerçekleşme ihtimali var. Bunlar normal olaylar. Fakat bu tür hava olaylarının tahminini daha çok deniz sıcaklığıyla bağlantılı olarak yapıldığı için sıklığının önceki yıllara nazaran daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Zaten yakın zamanda dolu veya ekstrem hava olayları beklentisi varsa bunun uyarısını sizin telefonunuza uyarı sistemi uygulamam yardımıyla göndereceğim. Merak etmeyin. Evet, bu videoda iki bin yirmi bir yaz mevsiminin beklentisinden bahsettim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.